Futbol tarihindeki efsane oyuncular bazılarımız için birer kahraman gibidirler. Onlar yaşlanmaz, ölmez ve asla unutulmazlar. Bu efsanevi oyuncular futbol sporunu bırakmış olsalar da yıllar geçtikçe artan bir hayran kitlesine sahip olabilmektedirler. Yeşil sahalar tarihi boyunca birçok yıldıza ev sahipliği yapmıştır. İşte futbol tarihinin o efsanevi yıldız futbolcuları. Dennis Bergkamp 1986 ve 2000 yılları arasında etkin bir şekilde sahalarda boy gösteren bu futbolcu Hollanda asıllı bir forvet oyuncusudur. O futbol sporunu bir sanat haline getiren yıldızlardandı. O dönemde Arsenal takımının kazanmış olduğu zaferde etkin bir rol oynamış, ayrıca yapmış olduğu plase şutlar ve muhteşem top kontrolü ile kendi farkını ortaya koymuştur. Özellikle Newcastle United takımına atmış olduğu gol dillere destan olmuştur. Luis Figo 1989 ve 2009 yılları arasında 10 numara olarak kanat mevkiinde oynamış olan Portekiz asıllı bu oyuncu o dönemde en büyük transfer rekorunu kırarak Barcelona'dan Real Madrid takımına geçmiştir. Bu oyuncu her iki ayağını da etkin bir şekilde kullanabiliyordu. Bulunduğu mevki olarak sağ kanatta olmasına rağmen bazen ters kanada geçip yapmış olduğu sert ve net şutlar ile tabela değiştirme işinde bir sembol haline gelmiştir. Rio Ferdinand 1995 ve 2015 yılları arasında stoper mevkiinde oynayan İngiltere asıllı bu oyuncu West Ham takımından Man United'a yaptığı transfer ile futbol tarihindeki en pahalı stoper oyuncusu olmuştur ve bu unvanını uzun yıllar boyunca korumuştur. Thierry Henry 1994 ve 2012 yılları arasında forvet mevkiinde oynayan Fransa asıllı bu oyuncu yapmış olduğu gol vuruşu çeşitliliği ile hafızalarda derin izler bırakmıştır. Bu efsanevi yıldız hayal gücünü etkili bir şekilde yeşil sahalarda kullanabiliyordu. Onu bazen plase vuruşları ile ya da bazen mahalle maçlarında görmeye aşina olduğumuz topu kaldırıp bir bomba gibi atılan vuruşlar ile görebilmek mümkündür. Bu oyuncuyu izlemek çok güzel. Çünkü ne yapacağı önceden kestirilemiyordu. Paolo Maldini 1984 ve 2009 yılları arasında stoper ve sol bek mevkiinde oynayan İtalyan asıllı bu oyuncu 80'ler, 90'lar ve hatta 2000'li dönemlere de damga vurmuştur. Topla ilişkisi üst seviyelerde olan bu oyuncu aynı zamanda çok iyi bir savunmacıydı. Daha çok sağ ayağını kullanmıştır. Fakat Milan takımında bazı maçlarda sol bek oyunculuğu da yapmıştır. Andrés Iniesta 2001 yılından bu yana orta saha mevkiinde oynayan İspanya asıllı bu oyuncu Barcelona takımında derin izler bırakmıştır.
Ronaldinho'nun düşüşe geçmiş olduğu bir dönemde bu oyuncu boy göstermeye başlamıştır. İlk zamanlarda içe kat eden sol açık mevkiindeyken zamanla oyuncu zekasını konuşturarak merkeze doğru kaymıştır. Bu süreç onu futbol tarihindeki yıldızlar arasına dahil etmiştir. Bir orta saha oyuncusu olmasına rağmen sahip olduğu dribling yeteneğiyle savunma hattını çok rahat bir şekilde kırabiliyordu. İnsanlık bu tür oyunculara çok ender rastlamaktadır. Lothar Matthäus 1979 ve 2000 yılları arasında libero ve orta saha mevkiinde oynayan Alman asıllı bu oyuncu 6 ve 8 numara bölgelerinde stoper oyuncusu olarak yeşil sahalarda boy göstermiştir. Çok dayanıklı ve güçlü bir oyuncu olan Lothar orta sahada olmasına rağmen kimi zaman tabelayı değiştirdiği de olmuştur. Futbol kariyerinde yaklaşık 300 gol skoru bulunmaktadır. Alman efsane oyunculuğunun son dönemlerinde stoper mevkiine geçerek burada da yeteneklerini konuşturmuştur. Ruud Gullit 1979 ve 1998 yılları arasında orta saha ve forvet mevkiinde oynayan Hollanda asıllı bu oyuncu 1.86 santimlik bir boy ile son derece dengeli ve atletik bir yapıya sahipti. Bu fiziksel özelliğiyle beraber futbol sporundaki teknik bilgilerini de harmanlayan yetenekli oyuncu yeşil sahalarda üst seviyelere yükselmiştir ve bulunduğu tüm mevkilerde üstün başarılar sergilemiştir. Roberto Baggio 1982 ve 2004 yılları arasında 10 numara mevkiinde oynayan İtalyan oyuncu 90'lı yıllarda çocukların hayranlık beslediği yıldızlardandı. Sahip olduğu oyun zekası ve bitiricilik yeteneği ile birçok gole imza atmıştır. Ayrıca kalecilere çalım atmayı da çok severdi. Zlatan İbrahimovic 1999 yılından bu yana santrafor mevkiinde oynayan İsveçli oyuncu konumu itibariyle tarihteki en iyi oyuncular arasına adını yazdırmıştır. O aynı zamanda hem bir forvet hem de bir teknik adamdı. Bu oyuncu atacağı golleri önce aklında tasarlar, daha sonra ise bunu gerçekleştirirdi ve hiçbir şeyi imkansız diye nitelendirmezdi. Marco van Basten 1981 ve 1995 yılları arasında santrafor mevkiinde oynayan Hollanda asıllı bu oyuncu etkili kafa vuruşları, fiziksel yetenekleri ve muazzam şutları ile yeşil sahalarda etkin rol oynamıştır. Fakat 28 yaşında geçirmiş olduğu bir sakatlık nedeniyle futbol kariyerine erken yaşta veda etmek zorunda kalmıştır. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne Euro 88'de atmış olduğu etkileyici gol ile hafızalardaki yerini halen korumaktadır. Sandro Mazzola 1960 ve 1970 yılları arasında orta saha mevkiinde oynayan İtalyan asıllı bu oyuncu Valentino Mazzola'nın oğludur. Bayrağı babasından devralarak muhteşem bir kariyere başlamıştır. İtalya milli takımındayken 3 defa Dünya Kupası'nı kazanmış ve bir kez de Avrupa Şampiyonluğu'na ulaşmıştır. Kariyeri boyunca sadece Inter formasını giymiş ve skorer orta saha oyunculuğunda liderlik yapmıştır. Fabio Cannavaro 1992 ve 2011 yılları arasında stoper mevkiinde oynayan İtalyan asıllı bu oyuncu hem ülke bazında hem de kulüp içerisinde birçok kupa kazanmıştır. 2006 Dünya Kupası'nda İtalya ile Almanya arasındaki maçta atılan ikinci golün başarısında etkin rol oynamıştır. Bu oyuncu bugün olsaydı değerinin yaklaşık olarak 200 milyon avro olduğu tahmin edilmektedir. Eusebio 1957 ve 1978 yılları arasında santrafor mevkiinde oynayan Portekiz asıllı bu oyuncu kariyeri boyunca 700'ün üzerinde gole imza atmıştır. 1962 yılında yapılan Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası finalinde 2 gol atarak tarihe damga vurmuştur. Levent Yashin 1950 ve 1970 yılları arasında kaleci mevkiinde etkin rol alan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne ait olan bu oyuncu Dinamo Moskova takımında büyük bir iz bırakmıştır. Sahip olduğu kalecilik yetenekleri bugün bile rol model olarak alınmaktadır. Ayrıca Dünya Kupalarında en iyi kaleciye onun adını taşıyan bir ödül verilmektedir. Giuseppe Meazza 1927 ve 1947 yılları arasında santrafor mevkiinde oynayan İtalyan asıllı bu oyuncu daha 17 yaşındayken yapmış olduğu bir maçta 31 gol atmıştır. Bu rekor bugüne kadar halen kırılamamıştır. Oyuncu 1.69 santimlik bir boya sahip olmasına rağmen gol atmak onun için adeta bir çocuk oyuncağıydı. Efsanevi oyuncu ilerleyen yıllarda Beşiktaş takımının teknik direktörü unvanını kazanmıştır. Ronaldinho 1998 ve 2015 yılları arasında 10 numara ve kanat mevkilerinde oynayan Brezilya asıllı bu oyuncu izlemesi en keyifli oyunculardan birincisidir. Dünyanın en iyi futbolcuları bile onun karşısına çıkma cesaretini gösterememişlerdir. Hatta bazı savunmacılar gülünç duruma düşmemek için onunla çalım yapmaktan uzak durmuşlardır. Garrincha 1953 ve 1972 yılları arasında kanat mevkiinde oynayan Brezilya asıllı bu oyuncu Botafogo takımında etkin bir iz bırakmıştır. Pele'nin etkin olduğu yıllarda sağ kanat mevkiinde büyük başarılar sergileyerek Brezilya takımına tarihinin en büyük başarılarını kazandırmıştır. Arthur Zico 1971 ve 1994 yılları arasında 10 numara mevkiinde oynayan Brezilya asıllı bu oyuncuya Beyaz Pele lakabının takılması ile kendisine büyük bir haksızlık yapılmıştır. Çünkü Zico da Pele gibi futbol tarihinin benzersiz yeteneklerinden birisi olmuştur. Bu yüzden onun yeri ayrı tutulmalıdır. Franz Beckenbauer 1965 ve 1982 yılları arasında Libero mevkiinde oynayan Batı Almanyalı bu oyuncu bulunduğu mevkide elde etmiş olduğu üstün başarılar neticesinde sonraki dönem oyuncularına da ilham kaynağı olmuştur. Bu oyuncu model savunmacının öncüsü olarak görülmektedir. Fakat o kendisini sadece bu mevki ile sınırlandırmamış, aynı zamanda topla çıkarak attığı harika paslar neticesinde yapmış olduğu falsolu şutları ile kalecileri çok kolay bir şekilde avlayabiliyordu. George Best 1963 ve 1984 yılları arasında 10 numara mevkiinde oynayan Kuzey İrlandalı oyuncu Manchester United takımında etkili bir iz bırakmıştır. Onun döneminde futbolun kuralları daha hafifti. Şimdiki gibi sert ve acımasız değildi. Ferenc Puskás 1943 ve 1966 yılları arasında santrafor mevkiinde oynayan Macaristan asıllı bu oyuncu Honved ve Real Madrid takımlarında derin izler bırakmıştır. Oyuncu katılmış olduğu İspanya Ligi'nde tam tamına 511 gol atarak büyük bir başarıya imza atmıştır. Bu oyuncu dış görünümü itibariyle kısa boylu ve hafif şişman olmasına rağmen atmış olduğu goller o kadar şiddetliydi ki neredeyse bir binayı yıkabilecek derecedeydi. Real Madrid takımının bir efsanesi, ayrıca Macar futbolunun da gelmiş geçmiş en iyi oyuncusu denilince akla bu isim gelir. Johan Cruyff 1964 ve 1984 yılları arasında 10 numara ve forvet mevkinde oynayan Hollanda asıllı bu oyuncu Barcelona ve Ajax takımlarında derin izler bırakmıştır. Sarı Fare lakabıyla bilinen oyuncu teknik direktörlük ve futbolculuk kariyerinde önüne gelen bütün kupaları havaya kaldırabilmiştir. Fakat 1974 yılında kariyerinin zirve noktası olan Dünya Kupası'na neredeyse ulaşmış ama onu elde edememiştir. Bu oyuncu Hollanda milli takımının en gözde futbolcularından bir tanesiydi. Zinedine Zidane 1989 ve 2006 yılları arasında 10 numara ve orta saha mevkiinde oynayan Fransa asıllı bu oyuncu Juventus ve Real Madrid takımlarında derin izler bırakmıştır. O öyle iyi bir oyuncuydu ki onun gibisi bir daha dünyaya zor gelir sözünü dedirtecek derecede bir başarı göstermiştir. Oyuncu sahip olduğu yetenekleri ile tam bir maestroydu ve tek başına bir takımın akıbetini değiştirebilecek büyük bir yeteneğe sahipti. Alfredo Di Stefano 1943 ve 1966 yılları arasında santrafor mevkiinde oynayan Arjantin asıllı bu oyuncu Millonarios ve Real Madrid takımlarında etkili izler bırakmıştır. Daha sonraları Pele, Stefano hakkında şu ifadelerde bulunmuştur. Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi futbolcusu Real Madridli Alfredo Di Stefano'dur. Diego Maradona'nın elle attığı golün dışında kafa golü yok ve sağ ayağıyla topa iyi şut vuramıyor. Oysa Di Stefano komple bir oyuncu.
Bu nedenle en büyük o. Pele'nin de dediği gibi o tek başına bir takım kıvamında olan oyunculardan bir tanesiydi. Cristiano Ronaldo 2002 yılından bu yana santrafor ve kanat mevkiinde oynayan Portekiz asıllı bu oyuncu Manchester United ve Real Madrid takımlarında etkili izler bırakmıştır. Topu ayağında sektirmeye başladığında adeta harikalar ortaya çıkaran bu yetenekli kanat oyuncusu Ferguson'un ellerinde tam bir terminatöre dönüşmüştür. Yetenekli oyuncu şu an 36 yaşında olmasına rağmen hala etkili ve bitirici bir yapıya sahiptir. Ronaldo bir futbolcunun çok çalışarak yüksek seviyelere nasıl ulaşabileceğinin en somut örneklerinden bir tanesidir. Pele 1956 ve 1977 yılları arasında santrafor mevkiinde oynayan Brezilya asıllı bu oyuncu Santos takımında derin izler bırakmıştır. Pele'nin aktif olduğu dönemlerde birçok izleyici belki de ona yetişememiş. Fakat kendi büyüklerinden ya da futbol belgesellerinden onun nedenli büyük bir oyuncu olduğunu görebilmek mümkündür. O kendi döneminde gerçek bir efsaneydi. Daha 17 yaşındayken katıldığı Dünya Kupası maçında tam bir fırtına estirmiştir. Kendi ülkesi onun başka ülkeler tarafından kapılmaması için Pele'yi ulusal hazine olarak ilan etmiştir. Diego Armando Maradona 1976 ve 1997 yılları arasında 10 numara mevkiinde oynayan Arjantin asıllı bu oyuncu yeşil sahalarda boy gösterdiği o dönemlerde vücuduyla topu adeta bütünleştirmiş ve harikalar ortaya çıkarmıştır. Maradona o dönemde Arjantin'le beraber Dünya Kupası'nı havaya kaldırmıştır. Ayrıca tarihte İngiltere savunmasını ipe dizdiği gol ile hafızalara kazınmıştır. Lionel Messi 2004 yılından bu yana 10 numara, sahte 9 ve forvet mevkiinde oynayan Arjantin asıllı bu oyuncu Barcelona takımında derin izler bırakmıştır. Özellikle son yıllarda dünyanın en iyi oyuncuları olarak Ronaldo, Maradona ve Messi arasında insanlar bir takım tartışmalara girmişlerdir. Doğrusunu söylemek gerekirse Lionel Messi'nin bu üçlü arasında kesinlikle en iyisi olduğu su götürmez bir gerçektir. Messi sınırları o kadar çok zorladı ki atmış olduğu en sıradan bir gol bile normal bir oyuncunun kariyer golü olarak nitelendirilebilir. Ronaldo 1993 ve 2011 yılları arasında santrafor mevkiinde oynayan Brezilya asıllı bu oyuncu Barcelona ve Real Madrid takımlarında derin izler bırakmıştır. Daha 19 yaşında futbol kariyerine başlayan efsanevi golcü hem topa olan hakimiyeti hem de oyun zekasıyla onu izleyen taraftarlarının gönüllerinde bir taht kurmuştur.